Merhaba arkadaşlar, ben Kaos Masjle ve bugün sizlerle birlikte çok güzel bir modla karşınızdayım. Arkadaşlar, modun ismi Dönüşümdü sanırım, yanlış hatırlamıyorsam, ama böyle hikayeli mod gibi. Zaten şu anda oyunun sesi geliyor. Güzel bir müzik, fon, müzik demeyeyim de fon eklemişler arkaya. Neyse videomuza geçelim ama videoya geçmeden önce lütfen videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Haydi bakalım. Şimdi arkadaşlar burada eğiticiye atla diyor ama ben eğiticiye gireceğim. Çünkü dikkatimi çekti gerçekten. Aha, kapı açılıyor kendiliğinden. Oğlum ne oluyor ekrana? Ekran şu an kendiliğinden sallanıyor. Aa, evet. Selamünaleyküm. Bu kimyager mi? Ne bu? Selamlar, ben profesörüm ve burada sizi Morphing'in temelleriyle tanıştıracağım. Tamamdır. Ne yapacağız kral? He, şimdi orada senin için bir çiğ tavuk yumurtladım. Devam edin ve indirin diyor. Tavuğa mı dönüştürecek bizi bu? Bu profesör bizi canlılara dönüştürecekmiş. Selam tavuk. Morph get tavuk. İşte bu şekilde morph elde edersiniz. Şimdi sıkı durun. Daha yeni başlıyoruz. Tamamdır. Biraz böyle hikayeli. Ne yapıyorsun abi? Üstüme üstüme yürüdü, korkuttu beni. Hacı sen ne yapıyorsun ya? Ne oluyor? Aa, gidiyoruz. <laughs> Oğlum tren gidiyor. Nereye gidiyoruz? Tavuk mu olacağız? Ne olacağız? Valla profesör dedi <laughs> beni çağırdı, ben de geldim, kırmadım adamı. Evet. Ne yapacağız? Şimdi size yeni yönetmeniz çıkın. Morp'a nasıl dönüşeceğinizi öğreteceğim. Tamamdır, öğret. Bu kolay. Sadece eşyanın resmi koymuş. Morph tuşunu kullanın ve chicken öğesini seçin. Tamam, tavuk öğesini seçin. Buradan neden deneyemiyoruz? Devam edelim ve chicken seni burada bekleyeceğim. Evet. Nasıl yapacağız? Ha, okey. Dur. Allah! Aha, hızlı öğreniyorsunuz. Chicken şeklini aldınız. Lan tavuk mu olduk şu an? Aa, tavuk olduk. Arkadaşlar bunun şeyi vardı. Java'da modu vardı. Hani öldürdüğünüz canlıya dönüşüyordunuz direkt. Bu ama böyle biraz şey katmış oyuna. Hikayeli bir oyun tarzı gibi bir şey katmış. Profesörlerle çalışma katmış. Güzel olmuş. Evet. İşte bu. Sadece Morphing'in temelleri, ileriye basalım diyor. Aa, tamam, gene gideceğiz herhalde. Allah Allah. Ne yazık ki bu şeyin yerinden kıpırdamayarak diğer taraftan kilitlendi. Hayda. Eğer kilidi açmanın tek bir yolu olsaydı belki bir yol bulabilirsin. Bilim adamına yardım edin ve devam etmek için kilidi devre dışı bırakın. Zıpla ve... Ha, kilidi devre dışı bırakacağız. Dur, nasıl yapacağız ki onu arkadaş? Aa, yükseliyor tavuk. Ulan adama yardım ediyoruz biz. Tavuk olduk, adama yardım ediyoruz. Şaka gibi. Dur. Ne yapacağız şimdi burada? Ha, kilidi açacağız. Okey, kilidi açtım. İyi, şimdi biz karşısına geri dönelim. Tamamdır. Nasıl döneceğiz?
Heh. Dur ya biraz sesini kıs. Çok şey oldu. Sen yaptın. Görünüşe göre tavuk morf uçuşu kabiliyetine sahip, çok kullanışlı. Evet, uç tavuk uçuyor. Atlı yoksa hata yap. Sanırım kendinin üzerinden zarafet göçebilirsin. İleriye basalım. Basalım. Bu arada arkadaşlar bu tarz hani böyle hikayeli oyunları ben çok seviyorum normalde. Hani güzel bir oyun öneriniz olursa çekerim bu tarz oyunları. Ve mod çok hoşuma gitti. Zaten mod 40 MB'tı. 40 ya da 36 mı öyle bir şeydi. Hani ben dedim bu güzel bir moddur. Ve gerçekten de çok güzel mod olmuş. Bu mod paralıydı galiba, emin değilim, hatırlamıyorum. Ben bunu kütüphanede buldum. Ben de dedim videosunu çekeyim. Böyle bir modu niye çekmemişim ki? Ah bir şey daha. Favoriler çarkı. Çark mı çevireceğiz? Ne yapacağız? Evet. Yeni başlayanlar için tavuk favorilere ekleme deneyin diyor. Tavuğu favorilere mi ekleyeceğiz? Favorilere ekle. Ne işe yarıyormuş? Ha, şu an tavuk değilim bu arada. Yo tavuğum. Canım arttı. Allah Allah. Masçilerin canı var ama tavuğum. Bu arada çok ses geliyor oyunun ya. Kıstım biraz. Evet gidiyoruz. Evet kapı açılıyor. Ne yapacağız? Gideceğiz mi o kapıya? Sana bilmeniz gereken her şeyi anlattım. Hızlı öğreniyorsun dedim. Peki o zaman seni sonra yakalarım. Sadece ilerleyin. Tamamdır artık profesörle tesisten çıkış yolunu bulun ve dışarıdaki bilim adamıyla tekrar buluşun. Evet dışarıdaki bilim adamıyla tekrar buluşacağız. Bu arada tavukla gitmesi çok zevkliymiş ya. Çok keyif aldım. Abi ne oluyordur? Heh, tamamdır. Gerçekten bayağı keyif aldım. Şimdi basacağız mı buna? Basacağız. Dışarıya çıkacağız galiba şu an. Hı. Bak kapı kapandı. Heh. Yine ne oluyor? Selamünaleyküm bilim adamı. Ah işte buradasın. Dışarı çıkmadan önce senin için bir şeyim var. Tamamdır. Bu pusulayı yanınıza alın. Ona ne zaman ihtiyacınız olduğunu asla bilemeyeceksiniz. Allah Allah. Bu hikayeyle ilerleyecek herhalde arkadaşlar. Ayrıca siz bizim değerli konuğumuz olduğunuza göre bunu yapmak için iyi bir zaman olabilir. Şimdi oda C'yi aktif hale getiriyoruz. Adımlarınıza dikkat edin. Oda C'yi aktif hale getiriyoruz. Adımlarınıza dikkat edin dedi. Evet. Başka da bir şey demedi. Oda C ne ya? Korkmuş, endişelenme. Abi bazı çeviri kötü olmuş tabii ki. Sadece içeri gireme ne olacağını görün. İçeri mi gireceğiz? Hayır, üstümüze kapattı odayı. Zehir var. Oğlum ne oluyor? Lan iskelet yaptı bize. Of çok kötü başım ağrıdı. Harika odası sizin için yeni bir morf ekledi. Evet yeni bir yaratık ekledi ve bizi iskelete çevirdi. Dur bakayım şuradan. Ha, dur mas işte var burada. Lan nerede bu iskelet?
Heh. Allah bir sürü karakter var. İskelete de dönüşelim. Ha o bak güzel. Ok yay falan verdi de bir de şeyden bakalım ya. Aa dur. Burada ben gözüküyorum tabii. Bir de şeyden bakalım. Şuradan bakalım. Ay oğlum çok tatlı oldu bakayım. Ha. Aa, bayağı iyi. Oğlum çok... Aa eğilince çok şey diyor. Garip diyor ya. Evet tamam. Bu 10 deneyim seviyesi olacak. Hiç seviyeniz yok mu? Peki sanırım bu sefer sana bir iyilik yapacağım. Ama bir dahaki sefere sana kalmış, tamam mı? Tamamdır kral. Tekrar dairesiye ihtiyacınız olursa size yardımcı olmak için her zaman buradayım. İyi yolculuklar. Ne oldu? Aa şey buna mı bineceğiz? Bir dakika ne yapacağız? Lan dur, dışarıda yanıyoruz. Bir dakika ben tavuğa dönüşeyim. Tavuk iyidir. Uçuyor kaçıyor. Hem yanmaz dışarıda. Ama çok yaratık var ya. Bu arada dragon falan var. Bayağı iyi. Şimdi biz ne yapacağız? Ben onu anlamadım. Heh, konuşacağız. Bu listeyi kullanmak ister misiniz? Kullanacağız. Söz verdiğiniz gibi yeterli deneyim düzeyine sahip görünmüyorsunuz. Daha sonra gel. Aa, bizim deneyim kasmamız lazımmış ya. Ben deneyimi nasıl kasacağım kral? Dur bakalım. Sandıklara. Oo, güzel. Biz canavar keseceğiz herhalde ama. Ha bak bunu aynen armadillo. Armadillo'ya dönüşebiliyoruz şu an. Dönüşmeyeceğim. Ne yapayım armadillo'ya dönüş. Ben şu an tavuk oldum. Uçuyorum. Aa dur keçi. Keçi keçi keçi. Şimdi Messi'ye dönüşeceğiz. Evet. Ha, bir kere vurmak yetiyor bu arada moblara dönüşmek için. Ama ben şeyi anlamadım ya. XP olayını anlamadım. Bu bizden ne istiyor? Tamamdır, 20 olduk. <laughs> Valla Bedwars zamanlarından kalan şeyi kullandım. Jitter Click miydi? Neydi, öyle bir şey var. İsmi vardı. Onu kullandım. Dur buraya. Şimdi şey yapalım. Seviyeyi atlayalım. Nasıl videoyu bitiririz. Ama gerçekten güzel olmuş ya böyle. Zevkli bir hikayesi var. Evet, lütfen hazır olduğunda odasına girin. Evet, seviyemiz yetti bak, 10 seviyeye düşürdü. Girelim. Şimdi bu ne yapacak bize? Soktu bizi gene buraya. Evet, yine zehirliyor bizi bu. Bak profesör. Vallahi bak ters bir şey yaparsan elimde kalırsın. Tekrar dairesiye ihtiyacınız olursa size yardımcı olmak için her zaman buradayım dedi galiba. Okuyamadım geri kalanı. Ne oldu? Kral beni ne için soktun sen oraya? Ha, bir dakika. Acaba seviyesi falan mı arttı mobların? Uçabilir veya suları. Yani bu arada şey yazıyor mobların kendi özellikleri yazıyor. Mesela bunda ne var? Pasif ve diğer tiplerden görmezden geldiği. Yani evet. Dur.
İyi yolculuklar. Tamam, ben artık gideyim ya. Ben seninle uğraşmam daha. Haydi. Yallah, ben gidiyorum. Ama nereye gideceğimizi söylemiyor bundan sonra. Öyle rastgele gideceğiz. Şurayı takip edersek belki bir yere gideriz de. Videoyu da bitiririm ben yavaş yavaş. Aa, burada sandık var. Bir dakika, sandığı alayım ben. Bir şey var mı? Yok. Yani bunu salla. Şu yolu takip edeceğiz. Bu kazmayı da boşuna vermedi. Bak ses geliyor zaten. Ses size ne kadar geliyor bilmiyorum ama böyle bir değişik bir ses geliyor. Aha. Selam. Sanki biz buraya geldik ama bilmiyorum. XP diyor. Aha. Karartı geldi, kutular falan gidiyor. <laughs> XP falan yazıyor. Tamam, buradan gideceğiz herhalde ama yani fazla da uzamasın arkadaşlar. Bir profesör işte bizi denedi ve bizi başka canlıya dönüştürebildi. Bu deneyi de bizim önümüze denediler. Ayıp yani. Bir şey olsa bize olacaktı ama olmadı. Şu an bir tavuk olarak <laughs> videoyu bitiriyoruz. Güzel bir mod olmuş. Neyse arkadaşlar, fazla uzatmayayım. Videoyu beğenmediyseniz videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.